Ay.
Kızım hadi çık artık.
Tamam çıktım anne.
Tamam hadi okula geç kalacaksın.
Oy.
Ah, hayır okullar açıldı. Ne kapalı mı? Açık açık şaka yaptım. Ah, hayır. Okul kapısı. Girin çocuklar. Ah Meyracığım gelmişsin.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba çocuğum. Sen benim ilk öğrencimsin. Yatılı okula hoş geldin. Bak.
Merhaba.
Yatılı okulda öğle uykusuna burada yatacaksın.
Aa, ben bu okulu şimdiden sevdim.
Bak, burası senin sıran. Burada da bazı etkinliklerde yapacağımız şeyler var.
Tamam.
Burası da tahta. Yukarıda öğrenmemiz için eşyalarımız var. Ve buradan buraya geliyorsun. Ve işte öğretmenler odası.
Bakayım öğretmenim.
Ama siz buraya giremezsiniz. Burada öğretmenlerin notları var. Meyracığım gelsene bak burası da yemek yeri.
Bakayım bakayım bakayım.
Buraya yemekler hazırlatıp gelecek ve burada yemekleri yiyeceksiniz.
Tamam.
Meyracığım lütfen masaya öyle çıkmayalım.
<laughs>
Dur biraz. Çık çık ya boş ver. Çıkalım haydi gidelim çıkalım. Evet öğretmenler odasından geldim işte Rabbim. Neyse.
Tam bir şey söyleyeceğim.
Merhaba Meyracığım.
Merhaba ama arkadaşlarım nerede?
Meyracığım burası tekli özel okul. Şimdi böyle arkadaşlar olmuyor. Böyle her gördüğün gibi burası da çok küçük bir yer. Bir oda gibi. Her biri için bir oda. Her bir öğrenci için bir oda. Zaten öğretmenler odasında görmüşsündür. Orası da çok küçük Meyracığım. Çünkü orası sadece benim öğretmenler odam. O yemek yeri de sadece senin için. Bunlar özel okullar. Mesela yan tarafta da senin arkadaşın Nile öğretmenlik geliyor başka birileri. Böyle. Burası çok değişik bir okul. Neyse hemen konumuza geçelim.
Tamam hadi konumuz ne öğretmenim? Bir de çantamdan eşyalarımı çıkarayım mı?
Dur Meyracığım daha eşya var da işimiz yok.
Ne?
Şaka şaka, var var. Hadi.
Tamam, o zaman ben çıkartıyorum.
Evet çocuklar diyeceğim ama çocuk. Evet çocuğum, çantanda neler var?
Bu.
Aferin, matematik kitabını çıkar. Ha, matematik, tamam, bu kadar şey yeter. Hemen abaküsünü masana kur bakalım.
Dur şu suyumu da çıkarayım.
Tamam.
Ya kalemimi de çıkarayım mı?
Ha. Abaküsünü kur bakalım masana.
Kalemim ve tıraşım.
Tıraş makinesi. Tamam. Şimdi.
Sadece bir defterim kaldı.
Evet, abaküsünü kur bakalım.
Ay.
Abaküsünü kur, defterini aç.
Peki. Ay, abaküsüm düştü.
Yemin ediyorum böyle bir kız görmedim. Ben kendimi zor tutuyorum. Bebek korkum geçti, şimdi de çocuk korkum başladı. Bu çocuklar ölgün gibi. O doktorluktaki anım zaten ilk hastandı. Hasta da hasta olmadı zaten. İlkinde kovuldum. Şimdi de bunda ne yapacağım ya bu kız. Bu kız bayağı bir çalışkana benziyor. Halledeceğiz. Ben de pek bir şey bilmiyorum.
Ne dedin sen?
Yok bir şey, yok kuzum. Yok kuzum. Vallahi ses tonundan da anlaşılıyor. Normal ses tonum bu da.
Hey.
Yok yok bir şey yavrum. Hemen devam edelim.
Bugünkü konumuz ne?
Matematik. Evet Meyra'cığım. Defterini açtın değil mi?
Açtım.
Önce alıştırma yapacağız.
Tamam, karıştır da ben de bilmeye çalışayım.
Bu kaç?
3,
Tamam, güzel gidiyor. En son doktorluktan kovulduktan sonra
2,
halledeceğiz.
10.
Sen biraz daha harfmişsin. Güzel. Tamam. Bilemediklerin üzerinden geçeceğiz. Şimdi Meyra'cığım diğer öğretmen dedi ki sayılarda takılıyor dedi. Biraz. O yüzden şimdi sayıları öğreneceğiz. Bu benim dünyamda, hayal dünyamda bir olarak gerçekleşir. Ama gerçek bir bu tabii ki. Benim hayal dünyamda iki de böyle olarak gerçekleştirilir. Ama gerçekteki iki bu tabii. Öğreniyoruz. Evet, iki bu. Görüyor musun Meyra'cığım? Dersi dinlemiyor musun? Bunların hepsini yaz.
Tamam, yazayım öğretmenim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sen hangi sayıda takılmıştın? Ama bir dakika, yazmadan önce sana soracağım ben.
Bu kaç?
1, 2, 3, 4, 5.
Ha, öyle değil. Öyle kolay olur. Bu kaç?
1,
Bu kaç?
6.
6 mı bu? Çocuğum 6 mı bu? Vallahi bunlar hiçbir şey bilmiyor. Bundan ben öğrendim. Bu 6, tamam, anlaştık.
6.
Bu kaç?
Sakin topu.
Tamam. Bu 9.
Tamam öyle.
Bunda takılma yaşıyorsun. Tüm sayfaya 9 yaz. Evet, ödev güzel gidiyor. Ödevin tüm sayfaya 9 yazacaksın. Ben geliyorum. Meyroş, ödevini şimdi yapmıyorsun değil mi?
Şimdi yapacağım.
Yapmayacaksın şimdi. Bunları yazacaksın.
Hayır, ilk önce bir yapacağım. 1, 2.
Bu kızın saçları gibi vallahi beni öldürür bu.
3.
Yakında öldürme planları gerçekleşir. Ben odama gidiyorum, yazdıktan sonra haber ver bak. Tüm sayfayı dolduracaksın. Ona kadar yazdıktan sonra tekrar yaz bak. Allah'ım canım çantam sen de buradasın. Ay sizleri seviyorum. Bu çam ağacı ne alakaydı ya? Allah aşkına ben bunu neden getirdim? En son vazo olarak getirmiştim ama bu çıktı vallahi. Oturak oturak.
8 öğretmenim.
Tekrar yaz. Evet, siyah tahtamız.
Abla.
Siyah tahtamız.
Hayır, bir şey soracağım öğretmenim.
Geldim be kız, ne oldu?
Hangisi 8'di?
Hey. Öğreneceksin, hepsini yaz buraya. Ne yapıyorsun bakayım? <laughs> 5, 6, 7. Bak kaçta kalmışsın, bu 7'yi yazıyorsun. Şimdi buna geçeceksin. 8. Bak böyle yazılıyor 8. Yaz bakayım çabuk ya. Ben geçeyim şöyle öğretmenler odama. Oh be.
Hadi heveslenme, ben kötü biriyim.
Allah kahretmesin, biliyordum. Ne diyorum biliyordum. Yemin ediyorum biliyordum. Hemen planı kurmamız lazım. Çocuk. Çocuk kötü bir çıktı. Hemen plan.
Ya ne oluyor orada, söyler misin?
Ses kız ses. Ses. Plan şimdi.
Ne oldu, ben iyi bir insanım ama.
Ses kız. Dersini çalış. Bu evse.
Şaka mı?
Bu kapıysa.
Aynı şey ben burada çıkacağım bir daha.
O da şeyse. Bu da burası sandalye ise.
Ya dur, şaka yaptım.
Burası tahtaysa. Burada öğretmenler odası varsa. Şurada yemekhane varsa.
Şaka yaptım.
Burada yatakhane varsa. Burada da süslenme. Öğretmen süslenme yeri varsa.
Oldu.
Ben burası benim kesin. Kız girmek yok. Girmek yok buraya, çık.
Oldu.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Ne alaka?
İyi bir, iyi bir, iyi bir öğrenci.
Biliyorum. Durdum. Evet, bu kesin noktam bu. Yani benim kafa tutacak gibiyim tabii. Bu benim en sevdiğim yer. Yemekhane de öyle. O yüzden yemekhaneyi de buluyorum. Ama yemekhaneyi azıcık bulacağım. Özel yerimi tabii seviyorum. Bu kısmı sevmiyor. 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 Ha, bu ya uyumayı da sevmiyorum ben. Bir dakika. Bu kötü planını ele geçirmek yerine ne oldu bu? Bilmem anlamadım. Siz şunu sil. Planı yapacaktık be, Allah Allah. Nereye gitti bu olay? Durdum. Aman be, tahtanın arkası da siyah. Öğretmenler odasına doğru bakıyor. Plan yapsınlar diye mi? Doğru biraz, yoksa buraya kötü çocukları gönderiyorlar. Öğretmenler kaçmaya çalışıyorsa, öğretmenler ölüyorsa, öğretmenler şey oluyorsa, öğretmenler bu oluyorsa olamaz. Hayır. Oh be, değilmiş. Oh. Bir dakika. En son hastaneden sonra bebek vardı. Ya bebek getirirlerse buraya? Yoksa o bebek onun büyüğü mü ya? Zaten kaç yıldır iş bulamadım. Yemin ediyorum o büyüdüyse ben mahvolurum. Yemek saati çocuklar. Hadi hemen gelin.
Tamam öğretmenim, kitabımı kapatayım, hemen geliyorum.
Gel buraya kız, yemek saati. Ay, buraları da toparla be, mahvolmuş burası, dapdağınık. Öyle gel yemeğe hadi bakın.
Hazır mı öğretmenim? Karnım çok aç.
Kız daha buralar toparlanmamış kesin sen benim midemi zehirleyeceksin. Yemeklerimi ben hazırladım. Nohutlu pilavlı var.
Tamam. Sen de o sırada ben olsam buralara bir şeyler yapardım.
İyi, yaparız sonra. Benim de yemeğim var çünkü.
Kaşık.
Nohutlu pilav var. Onlar benim. Ben ona nohut kattım. İçlerine şeyler kattım ben onların. En fazlası onda var, ver. O benim kız.
Ben aldım ama.
Evet canım.
Fındığından. Fındığından en sevdiğim.
Nohutlu pilav. Bizim aşçı da bunu yapabiliyormuş. Kaşık bile yok. Aşçı benim. <laughs> Kendi aşçım halimi hiç sevmem.
Acı Bey sana olabilir misin?
İşte nohut. Nohut.
Ben nohut sevmedim.
Çiğ nohut. Tabii tek ben severim. Çiğ nohut var. Bir sürü var. Bütün çiğ nohutları yiyeceğim.
Bulunca ben de bunları bonibon sandım.
He, çiğ nohut bonibon sanmış. Hayır.
Sarı bonibon.
Ve çiğ nohut suyu.
İyi. Ben şimdi nohut suyundan içeceğim.
Nohut suyu çok güzeldi.
Muhteşem nohut suyu.
Hadi yemeklerimizi yiyip gelelim. Nohut suyumdan da içeyim son olarak yemeğimi bitirdiğim.
Ben de.
Ana beyaz kalem gelmiş bana yeni, bak kız. Kıskandın mı?
Ay, kıskandım.
Kıskandın mı? Hadi bakalım. Alayım şu beyaz kalemi. Oh, aldım kız, gördün mü? Bak şimdi bunu böyle boyayacağım. Of. Bunda bir değişiklik mi var?
Ya hayır, bu beyaz kalem bildiğin.
Bu neden şey yapmıyor? Bir şey olmuyor. Ana bu Ana!
Şaka!
Bu nasıl şaka kız?
Şaka işte. İçinde boya kalem var. Bu çok korkak. Öğretmenim müdüre şikayet edeyim de görsün günler. Müdürüm, bu öğretmen çok kötü.
Tamam, hemen kovduruyorum. Tamam yeter. Bu 10. işten kovuluşum. Doktorluktan sonra buna katlanamayacağım. Ay veda.